Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah Azze ve Celle'ye hamdolsun. Uzun zaman sonra bulunduğum bölgeye kar yağdı elhamdülillah. Rabbimiz Tebareke ve Teala'ya sonsuz hamdolsun. Allah Azze ve Celle'nin nimetlerini saymaya kalksak gerçekten bunu başaramayız. Nitekim Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor, diyor ki: ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah Azze ve Celle'nin nimetlerini saymaya kalksanız bunu başaramazsınız. Allah Azze ve Celle'nin semadan indirdiği yağmurun, semadan indirdiği karın ve böyle doğa olaylarının insanların bir kısmı için nimet, bir sevinç vesilesi, bir rızık vesilesi olduğunu ama bir kısım insanlar için ise sıkıntılara, problemlere, hatta helaka ve azaba sebebiyet verdiğini görüyoruz. Bu Allah Azze ve Celle'nin kanunlarındandır. Allah Azze ve Celle gökten indirdiği suyla müminlere, muvahhidlere, insanlara, kullarına, tarım yapanlara rahmet eder, merhamet eder. Aynı şekilde o suyla Nuh Aleyhisselam'ın kavmini helak ettiği gibi helak eder. Nitekim Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor, diyor ki: وَاَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ. Allah Azze ve Celle semadan rızık elde etmeniz için size su indiriyor. Yani yağmuru indiriyor Rabbimiz Azze ve Celle. Böyle olunca su indirmesi Rabbimizin, yeryüzündeki kaynaklarımızın tükenmemesi, ziraatımızı yapabilmemiz, hayatın kaynağı olan suyla temasımızın devam etmesi açısından çok önemlidir. Nitekim Rabbimiz Azze ve Celle bu suyla bize rızık veriyor. Vücudumuzun büyük bir oranının sudan oluştuğunu, dünyamızın dörtte üçünün sularla çevrili olduğunu biliyoruz. Rabbimiz Azze ve Celle indirmiş olduğu bu yağmurla bazı kavimleri ise helak etmiştir. İşte bu onlar için de bir azaptır. Allah Azze ve Celle buyuruyor, diyor ki: فَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ بِمَاءٍ مُنْهَمِرٍ. Allah Azze ve Celle göğün kapılarını açtık. Gökten bardaktan boşanırcasına inen yağmuru indirdik diyor Allah Azze ve Celle Nuh kavmini helak ettiği noktada. Böylece Allah Azze ve Celle tufanla, yağmurla Nuh kavmini helak etmiştir. Aynı şekilde bugün de bizim bulunduğumuz bölgeye kar yağıyor. Çocuklarımız mutlu, bizler mutluyuz. Allah Azze ve Celle'nin halk etmesi, yaratması, onun musavvir oluşu, tasvir etmesi, onun yeryüzünü dizayn etmesi, düzenlemesi, bunları görüyoruz ve Allah Azze ve Celle'nin yaratılış sanatının, yaratılış güzelliklerinin tecellileriyle ruhumuz sükûne eriyor. Bu da bizim için bir mutluluk vesilesi oluyor.